Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mr. Prepper'dan devam ediyoruz. Evet, ikinci gündeyiz. Bakalım ilk gün sığınak yaptık, birkaç eşya yaptık. Şimdi ajan gelecek bizi kontrole. İkinci gün olduğu için. Bakalım eşyaları saklamamız lazım. Şimdi eşyalar çift tıklamayla kutulardan kutulara çift sol fare tuşuyla taşıyabilirsin diyor. Tamam, yaparız biz de. Yakında ajan gelecek, şüpheli eşyalardan kurtul diyor. Evet. Şimdi bunu çevir. Koş abi aşağıya. Ört abi bunun üstünü. Çabuk çabuk. Masayı al abi. Şimdi hemen ajan geldi. Hemen aç kapıyı abi. Gel abi. Bakalım burada neler varmış diyor. Biraz sağlık denetim devam ediyor. Raporlamak için bilgi lazım bilmem ne. İlk bakışta çok nezih görünüyor. Ayrıntılara bakalım. Oda düzenli ve işlevsel görünüyor. Odanın içinde eski hiçbir şey yok. Yok yok, sen öyle san. Evet. Şüpheli eşya konserve kutusu bulmuş bir tane. O da önemli bir şey değil zaten. Evet. Daha dikkatli olmamız lazım abiciğim. Şimdi tezgaha sığınağı yerleştirmemiz lazım. Hemen koy abi şöyle. Yemek pişirip yiyeceğim. Şimdi birazcık acıktık abi.
Pişirmek yemeğini zenginleştir. Tamamdır. Şimdi havuç daha çok çorba ve su makineleri başlamaya çalışıyor. Tamam. 6 tane havuç var zaten. Ha, oha. Yanlışlıkla al dedim ya. Koy abi. Şimdi havuç çorbası yapabilirim. Evet. Tamam. Yaptım. Ya abi. Güzel. Her şey yerli yerine şimdi. Nihai planım var. Evet, plandan devam ediyoruz. Nihai planımızı gözden geçirmeye başlamalıyım. Doğru. Ormandaki teleferik etrafına dolaşmak için harika bir yol olurdu ama uzun süredir bozuk. Tamir etmem lazım. Evet, ormana gideceğiz şimdi. Bir de bir dakika, gitmeden önce şu yukarıdaki şeyi de halledelim. Al abi. Bunu da buraya koy. Sorun olmaz. Koydum. Tamam, çıkalım. Buranın üzerine örtelim abi. Evet. Şimdi devam. Kullan abi, kullan.
Şimdi şeye gideceğiz. Koruluğa doğru seviyedeki bir orman telefonu tamir et. Kaldıraç bulmam lazım. Burada bir tane bayan var. Teyze. Bob iyi misin diyor. Merhaba şekerim, geleceğini bilmiyordum. Güçlü ve yetenekli genç bir adam gibi görünüyorsun. Uzun zamandır bana genç diyen olmadı. Ve sen? Ah benim hatam, ben Jenny. Sana mektup gönderen benim. Gizlilik için kusura bakma ama bunlar kimse fazla temkinli olamaz. Benimle genellikle burada bu saatlerde buluşabilirsin.
Hey.
İnsanlar bana Prepper der. Tanıştığımıza memnun oldum hanımefendi. Ah Jenny, ah sadece Jenny, lütfen ve sadece geleyim. Yardımına ihtiyacım olabilir. Bak, Koruluk'ta şehrin bir kulübe var ama şu an oraya gidemiyorum. Etrafta sürekli takılan gerçek bir canavar kurt var. Her şeyi denedim. Lezzetli bir sosisin içinde zehirli ot verdim ama yemedi. Benim için ondan kurtulabilir misin?
Hmm?
Bir kurt ve bir kulübe. Korulukta bu görev için kırmızı bir başlık ve bir de sepet gerekiyor. Evet, bize görev veriyor yani.
Hmm.
İşimi başımdan aşkın ben de görev mi alacağım? Şimdi seviye 1'deki ormana gideceğim. Hızlıca.
Şimdi burada bir işimiz var. Onu yapacağım. Evet, burada. Tamir et abi şunu. Bildiğin su beni mutlu yapar. Bir tane kaldıraç lazım. Ormanda bir yerde olmalı. Kaldıraç. Oraya gitme. Çevresinde bulabileceğin her türlü eşya var, şey var. Hayvanlardan bir evet, mektup bırak. Neler avcı bilinç ile neler varmış görmek lazım. Avcı kilidi açık. Şimdi kaldıracı bulacağım. Kaldıraç. Evet, belki buradadır. Kaldıraç. Bu mu kaldıraç? Evet, kaldıracı buldum. Evet. Kaldıracı bulduk. Şimdi Orman seviyesi 1'e 2. Adam takıldı lan. Adam takıldı abi. Abi adam takıldı, inanamıyorum ya. Kurtulacak mı bakayım adam kurtulamayacak bence buradan. Neyse ya. Şöyle yapacağız. Menüye döndük abi, başka çare yok. Bakalım. Adam takıldı orada ya, inanamıyorum ya, böyle bir şey var mı ya? Neyse, kaldırıcı bulduk zaten. Kaldıraç sıkıntı değil de adamın takılması beni moralimi bozdu yani. Yani şimdi yine adam gelecek.
Ah. Ah. Hmm.
Çevir abi şunu, nereye gidiyor?
Hmm.
Hadi. Gir abi. Çabuk bak, çabuk bak, çık. Hızlandırıyorum. Hadi ne diyeceksen de. Tamam. Saat 9 oldu. Şunun in aşağı abi, çabuk çabuk. Kaldır. Masayı koy abi şuraya. Al abi. Neyse yemek yiyin abi bir dakika. Neyse hallettik. Çabuk. Bir dakika, yemek daha yapmadık mı? Devam et. Ya abi çabuk. Günün kontrolü. Tamam.
Tamam, şimdi ok kaldırıcı almam lazım. Hızlı bir şekilde. Hadi abi. Şunu al abi, kaldırıcı çabuk. Lan yine takıldı lan. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Oyun takılıyor burada. Diğer bölümden devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bölümü beğenmeyi unutmayın.